Arkadaşlarımızın dışarıda, salonumuz biraz küçük olduğu için fazla da uzatmayacağız. Bizim bu tür toplantılarımıza her daim gelen AK Parti Genel Başkan Vekili Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş hocamıza ben hasreten hepiniz adına ben çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Biraz sonra inşallah yemekte daha geniş ortamda bir arada olacağız. Bizim için önemli olan 81 ilin burada olması. Hocamız dün de bizimle beraberdi. İyi günümüzde de bizimle beraberdi. Kötü günümüzde de bizimle beraberdi. Bu toplantımıza iştirak ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u kürsüye arz ediyorum efendim.
Çok değerli yerel medyamızın mensupları, Anadolu Yayıncılar Derneği'nin tertip etmiş olduğu bu yerel yönetimlerin, yerel medyanın geleceğiyle ilgili sempozyumun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Her birinize Ankara'ya hoş geldiniz diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ben de Anadolu Yayıncılar Derneği'nin, daha doğrusu Türkiye'deki yerel medyanın her zaman bütün siyasi hayatım boyunca yanında yer olmaya gayret etmiş birisiyim. Çünkü şuna inanıyoruz, yerel medyanın gücü aslında ülkemizdeki demokrasinin de gücüdür. En zor zamanlarda, en zor virajlarda yerel medyanın neredeyse kahir ekseriyetinin sürekli milli iradeden yana olduğunu, Türkiye'nin bağımsızlığından yana olduğu, demokrasinin güçlenmesinden yana olduğu ve Türkiye'nin güçlü Türkiye istikametindeki yürüyüşüne de her zaman destek verdiğine şahit olduk. Bundan dolayı da ben hepinize Türkiye'nin geleceğinde önemli roller oynadığınız için hem teşekkür ediyorum, hem demokrasiye verdiğiniz destekler, katkılar dolayısıyla hepinize şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Anadolu Yayıncılar Derneği bu anlamda yerel medyanın sesi kulağı oldu. Şimdi bir de kendi aranızdan bir Millet Haber Ajansı'nı çıkarmış oldunuz. Böylece bir taşla iki kuş vurulmuş oldu. Anadolu'nun güçlü yerel medyası aynı zamanda şimdi başlangıç aşamasında, emekleme safhasında olan bir haber ajansıyla da Türkiye kamuoyunun karşısına çıkmış oldu. Ayrıca hem tek tek kendi faaliyetleriniz dolayısıyla hem de iki kuruluşun bünyesinde vereceğiniz hizmetler dolayısıyla hepinize başarılar diliyorum.
Değerli kardeşlerim, salon küçük, çok fazla lafı uzatmayacağım. Ancak şunu söylemek istiyorum. Nerede olursak olalım, hangi işi yapıyor olursak olalım, hepimizin ortak hedeflere doğru birlikte yürümemiz ve Türkiye'nin milli meselelerinde kenetlenmemiz, yan yana omuz omuza yürümemizin ne kadar önemli olduğunu size anlatmaya gerek yok. Türkiye çok şükür bir ivme yakalamıştır. Yeniden güçlü büyük Türkiye istikametinde önemli adımlarını atmaktadır. Bu adımlarını attığı için de zaten bazılarının bunlardan ne kadar rahatsızlık duyduğunu hep beraber görüyoruz. Biz içimizde, kendi içimizdeki farklılıklarımızı konuşur tartışırız. Siyaset farklılıklarımız, düşünce farklılıklarımız, hayat tarzları bakımından farklılıklarımız, bunları biz müzakere ederiz. Ama esas mesele Türkiye olunca, Türkiye'nin milli meseleleri ve geleceğine ilişkin dik duruşumuz olunca, Türkiye'nin bütün aktörlerinin, medyasının, siyasetinin, iş dünyasının, eğitim dünyasının, velhasıl Türkiye'nin bütün kültür ve sanat dünyasının hep beraber bir arada olması lazım. Çünkü sadece birkaç bunun niçin önemli olduğunu ifade etmek bakımından son zamanlarda hep beraber izlediğimiz Türkiye'nin birkaç konudaki karşılaştığı zorlukların ne manaya geldiğinin altını çizmek isterim. Örnek olarak Türkiye uzunca bir süredir güney sınırındaki PYD, YPG, DAEŞ ve benzeri terör örgütleriyle mücadele etmektedir. Bu örgütler sadece o ülkelerin, örneğin Suriye'nin ve Irak'ın toprak bütünlüğünü tehdit eden örgütler değil, aynı zamanda bölgedeki halkların arasında kalıcı düşmanlık tohumlarını ekecek silahlı vekalet savaşlarının unsurlarıdır. Ve aynı zamanda bu örgütler Türkiye'nin dirliğine, birliğine, Türkiye'nin bekasına tehdit oluşturan fevkalade önemli unsurlar haline gelmiştir. Adı üstünde. Vekalet savaşı ne demek? Büyük güçler, emperyalist güçler ellerini sıcak ateşe dokundurmuyorlar. Maşaları vasıtasıyla bu bölge halklarını ve bu bölgedeki ülkeleri karıştırmak istiyorlar. Şimdi Türkiye PYD, YPG, DAEŞ'la mücadele verdiği zaman, verdikçe bakıyorsunuz orada bir terör devletinin önlenmesi için her türlü çabayı ortaya koyunca bir bakıyorsunuz ki bu örgütün sözde liderleri hem de dostumuz, müttefikimiz olduğunu zannettiğimiz bazı ülkelerin resmi makamlarında ağırlanıyor. Onların askeri yetkilileri dahil olmak üzere bir takım resmi temsilcileri gelerek bu örgütün sözde askeri kanat sorumlularıyla yan yana fotoğraf veriyor.
Bu fotoğraf sadece o örgüte destek vermek değil, Türkiye'nin bu bölgedeki terör devleti oluşturmama iradesine karşı duyulan rahatsızlığın bir tezahürüdür. Yani diyorlar ki biz bunları destekliyoruz, açıkça söyleyemiyorlar. Ama bizim bir planımız var. Bu bölgeyi nasıl bir asır evvel Sykes-Picot ile darmadağınık ettiysek bundan sonra da darmadağınık etmek istiyoruz. Siz de bizim bu çabamıza, bizim arı kovamıza parmak sokuyorsunuz. Değerli kardeşlerim, kim ne desteği verirse versin, Türkiye Orta Doğu'da ve bu coğrafyada oynanan oyunun farkındadır ve bu bölgenin daha fazla bölünmesine, parçalanmasına asla müsaade etmeyecektir. Bu istikamette hep birlikte yürüyeceğiz. Bu bir milli meseledir. Örnek olsun diye söylüyorum. Olayları sadece güncel olaylar şeklinde algılarsak, Amerikalı yetkililerin bu terör örgütü mensuplarıyla, sözde onların öncüleriyle niye yan yana fotoğraf verdiğini anlayamayız. Ya da niye bazı Batı ülkelerinin başkentlerinde bu örgütlerin ofislerinin olduğunu, bunlara lojistik, siyasi ve istihbari destekler verildiğini anlayamayız. Onun için bu irade çerçevesinde örnek olsun diye söylüyorum, hep beraber olacağız, birlikte hareket edeceğiz ve hepimiz ortak hedefe doğru mücadelemizi sürdüreceğiz. Yine bir başka örnek vereyim. Aylardır, belki yıllar oldu. Türkiye örnek olsun diye söylüyorum, F-35'ler ve S-400'ler üzerinden köşeye sıkıştırılmaya çalışılıyor. Mesele ne F-35 meselesidir, ne S-400 meselesidir. Türkiye maalesef hem de müttefikimiz olan bir ülke tarafından F-35'ler dolayısıyla fiilen bir ambargoya tabi tutuluyor. Ayrıca S-35'leri, S-400'leri alamazsınız diyerek Türkiye NATO müttefiki olmasına rağmen köşeye sıkıştırılmaya çalışılıyor. Meselenin aslı şudur. Mesele ne F-35'tir ne S-400'dür. Mesele biliyorlar ki eğer Türkiye bu istikamette, güçlü büyük Türkiye istikametinde yürüyüşünü devam ettirirse çok yakın zamanda kendi milli uçağını yapacak. Türkiye harp sanayindeki bu gelişmelerinin meyvelerini alarak hem kendi füzelerini, füze motorlarını, uçak motorlarını yapacak ve yoluna devam edecektir. F-35 ve S-400 meselesi Türkiye'nin milli savunma sanayindeki ilerleyişinin güçlü hale gelmesinin den duyulan rahatsızlığın bir yansımasıdır. Bunu bu şekilde anlamamız, bu şekilde mütalaa etmemiz lazım. Yine aynı şekilde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki varlığı, işte görüyorsunuz, birileri Türkiye'nin varlığından rahatsızlık duydukları için Yunanistan'a öteden beri yaptıkları gibi biraz da şımartarak, biraz da sırtlarını sıvazlayarak Ege'de ve Akdeniz'de Türkiye'nin kendi egemenlik haklarını savunmasından duydukları rahatsızlığı Yunanistan'a verdikleri destek üzerinden ifade ediyorlar.
Oradaki gelişmeleri burada teferruatlı olarak anlatmayacağım. Ama esas mesele Türkiye Akdeniz'de burnunu çıkaramayacak bir ülke haline getirmesi için planlar yapılmıştı. İşte bu münhasır ekonomik bölgeler üzerinden Türkiye'nin sadece kendi karasularında bir miktar varlığını kabul ediyorlar ama diğer alanları Yunanistan başta olmak üzere uluslararası alandaki etkin güçler tarafından kullanılacağı bir formül üzerinde duruyorlardı. Türkiye zor oyunu bozar diye bir şey var. Türkiye oyunu bozdu. Libya hükümetiyle yaptığı anlaşmayla birlikte Akdeniz'de münhasır ekonomik bölgelerini ilan ederek Türkiye'nin egemenlik haklarını, Doğu Akdeniz'de var olan hidrokarbon kaynaklarındaki haklarından asla vazgeçmeyeceğini bütün dünyaya gösterdi. Şimdi Yunanistan'ın yaptığı bu tatbikat, bazı ülkelerle birlikte olan tatbikat, biraz üst perdeden Türkiye'ye karşı söyledikleri sözler, kendi başına söyledikleri sözler değil, birileri tarafından söyletilen sözlerdir. Buradaki esas mesele de Türkiye'nin Akdeniz'deki güçlü varlığından duyulan rahatsızlıktır. Ne olursa olsun, kim rahatsızlık duyarsa duysun, Türkiye uluslararası hukuktan kaynaklanan hiçbir hakkının ihlal edilmesine müsaade etmeyecek ve Akdeniz'deki varlığını en güçlü şekilde sürdürecektir Allah'ın izniyle. Yine aynı şekilde birilerinin Türkiye'nin bu faaliyetlerinden rahatsız duymasının arkasındaki başka sebep, Kuzey Kıbrıs'taki Kapalı Maraş bölgesinin açılması ve burada hem Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin hem de Türkiye'nin egemenlik haklarını savunan iradenin ortaya konulmasıdır. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bugün karşı karşıya kaldığımız meydan okumaların hiçbirisi tesadüfen ortaya çıkmış olan meydan okumalar değildir. Bugün Türkiye'nin karşılaşmış olduğu bu uluslararası alandaki köşeye sıkıştırılma faaliyetlerinin hiçbirisi yine tesadüfen ya da dönemsel olarak ortaya çıkmış işler değildir. Bu güçlü büyük Türkiye idealine sahip bir Türkiye yönelişinden duyulan rahatsızlığın yansımalarıdır. Tekraren söylüyorum. Kim ne rahatsızlık duyarsa duysun, Türkiye Allah'ın izniyle kendi petrolünü de kendi doğalgazını da bulacak. Hem Akdeniz'de hem Karadeniz'de bulduğu rezervlerle birlikte Türkiye ekonomik olarak da çok güçlü bir noktaya gelecektir. Birileri Türkiye'nin bu petrol ve doğalgaz rezervlerini küçümseyebilirler. Onları kendi gayrimilli anlayışlarıyla birlikte baş başa bırakıyoruz. Türkiye kendi milli kaynaklarını kullanacak, İnşallah Karadeniz'de bulduğu petrolleri Akdeniz'de de bularak yoluna devam edecek ve işte gördünüz, dünyada ufacık bir kriz oldu. Şu pandemi dolayısıyla petrol ve doğalgaz fiyatları iki katı, hatta üç katı seviyelerinde yükseldi. Kendi petrolümüzü, doğalgazımızı bulduğumuz zaman ayağımız yere daha sağlam basacak. Bunu bildikleri için birileri Türkiye'de de bu gidişatın önüne geçmeye çalışıyor. İfade ettim, Türkiye savunma sanayinde büyük bir merhale almış, kat etmiştir. İHA'ları, SİHA'ları, dünya harp tarihini değiştiren önemli adımları gerçekleştirmiştir. Şimdi diğer alanlarda da tesadüfen söylemedim.